O gün
Dikkat ettiniz mi? Vallahi aşağı inemez. Yani orada bir tedirgin oluyor belki bu kadın.
tabii hızlanıyor bakın.
Hızlı gidiyor.
Tabii canım.
Ya.
Manyaklara bak diyor.
Aşağı inemez.
Ne yapıyorsun sen? Ay diyor.
Ya korktu kadın, oraya korkarak gitti. O tarafa kadıncağız korkarak gitti.
Kız gelsene buraya dedi.
Oyuna çağırmıyor.
Belki onları oradan çekiştirmeye çalışıyor
Ben şimdi
Tabii o oyuna çağırmıyor.
camın önünden.
evet. Esra'cığım ben şimdi kafamda böyle bir canlandırma yapıyorum. Şimdi ben o eğer böyle evet
Aha, çok doğru söylüyorsunuz Hülya Hanım. Şimdi bu açıdan da bakınca belki o kızları camın önünden çekmeye çalışıyor.
kesinlikle kesinlikle.
Gel manyak mısınız? Manyaklara bak vallahi aşağı inin.
Aynen öyle, aynen öyle. Ne olmuş olabilir?
Ha.
Belki bu durumda onlar da kazaya sebep oldukları için vicdanen bunu söyleyemiyorlar. Ya da hani suç olacak diye bunu belki de kızı açıklayamıyor.
Evet, bu da çok doğru. Yani şimdi buna da oturttuğumuzda bu da tam yani oturacak bir şey, tutacak bir şey. Yani dediğiniz gibi hani orada bir tedirginlikle. Çünkü Güllü Hanım, bakın Güllü Hanım kimseyi cama yaklaştırmıyormuş ya.
Mümkün değil ya. Evdeki yardımcıya sakın camı silme diyen bir kadın ya.
Ama bakın şöyle bir şey daha ekleyeyim.
Olacak şey mi yani?
Mesela Tuya'nın ifadesinde annem camları hep açık bırakırdı diyor. Bu da bir çelişki değil mi? Yani sanki o cam annesi tarafından açılmış bir cam gibi hissetmemizi sağladı aslında.
Evet.
Yani annem bu camları açardı.
Vallahi ben şimdi diğer odaları evet.
Ya bir dakika, bu kadar sürgülü iki kanat pencere kadar büyüklüğü olan, açıklığı olan bir pencere. Yani Güllü niye açık bırakmak istesin böyle bir pencereyi?
Şimdi ama dikkat ederseniz Hasan Hocam, söylenen her şey zaten ona yöneltmek için. Annem zaten o nelan orada bir şeye şaşırmadı.
Aha.
Zaten onu alkollüyken söyler.
Ha.
Annem camları açar, ben
Ne yapıyor?
Annem camları açardı, ben açmadım.
açmadım.
Yani sanki Güllü açmış o camı ve açılmasını da tembih etmiş.
Temizlik yapardı, kaygan da o yüzden kaydı. Biz hiçbir şey görmedik. Şimdi iş başka şeye, yani tamamen kendilerinden çıkarıp hani
Tabii.
Ya bana şunun cevabını versinler.
her şey.
Vallahi aşağı inemez. Ne demek?
Tabii.
Siz ne anladınız oradan tam anlamıyla?
Vallahi aşağı inemez ne demek?
Hülya Hanım, size göre ne demek?
Bana göre orada bir şey var. Ben çekip getirmek istiyorum. Korkuyorum. Kızı ya kızım camın kenarına ayağını sarkıttı ya bacağını sarkıttı ya o tarafa doğru böyle eğilerek oynuyor. Bir tehlike var ki ben kızımı oradan çekiyorum. Çünkü lavabodan çıkarken o tarafa panikle gidiyor.
Evet, hızlanıyor o tarafa giderken.
Sakin bir şekilde gitmiyor. Evet, hızlanarak gidiyor.
Bu arada şunu da unutmamak lazım. Güllü Hanım o olaydan yani yarım saat 40 dakika önce eşini arayıp zaten yatacağını söylüyor ve iyi bir şekilde konuşuyor.
Evet. Yani ertesi gün düğüne gidecek kadın yani.
Alkollü durumunu hayatındaki erkek bile anlamıyor. Yani alkol içmeye alışkın bir bünyesi olduğu için de hani alkol onu bizim tabii bu promilden bahsettiğimizde hiç içmeyen bir kişi bu promili alsa tamamen bütün dengesini şaşırır.
Evet.
Ama bu kişi her gün içtiği için tolerans gelişmiş ve o alkolü erkek arkadaşı anlamıyor.
Evet.
Ağzında bir bozukluk yok, bir üslubunda yok. Oğlunun dediği gibi her gün alkollüyken söylediği bir kelime kullanmıyor ki bu adam da İlker Bey de anlamıyor bu kadın alkol mü içmiş.
Evet, kesinlikle öyle. Yani ben ne isterdim? O gece evde olan herkesin teste tabi tutulmasını, alınan bir yasaklı madde var mı? Oradaki kızların da alkol almışlar mı? Ne oranda alınmış? Onların da tahlillerden geçmesini isterdim.
Hı hı.
Bakın bu cam bir sebeple açıldıysa, yani bakın deniz kenarı ve hava soğuk. Yani Eylül'ün sonu. Bir yasaklı madde kullanıldı ve o koku gitsin diye de o cam açılmış olabilir.
Olabilir, evet olabilir. Yani
Bakın o cam Güllü tarafından açılmış bir cam değil.
hayır hayır kesinlikle.
O ya Sultan ya da Tuğyan tarafından açıldı.
Şimdi hocam şu düşünülmüş olabilir mi sorayım. Şimdi camı Tuğyan açmış olsa o da ona bir suç teşkil eder mi ya da bir ihmal?
Yok, ihmali olmaz. Yani çünkü orada yok, keşke camı ben açtım deseydi.
Onun için mi şu özellikle vurguluyorlar diye düşünüyorum.
Yani bir yasaklı maddenin etkisinde olarak bazı şeyleri hatırlamıyorlarsa bu nedenle böyle ifadeler vermiş olabilirler.
Kendi odası bir de.
Bakın yani bir maddenin etkisinde ve bu nedenle bu koku gitsin diye de bu cam açılmış olabilir.
Evet. Evet.
Bazı şeyleri hatırlamıyor olabilir. Biz o gün ne dedik? Yani hesap hareketlerine bakılması lazım. Kim ne alışveriş yaptı, ne kadar içki içildi, ne kadar alkol alındı. Bir yasaklı madde izi, emaresi var mı evin içerisinde? Teste, kan testinin vesaire yapılması gerekir. Yani öyleyse algısını böyle etkileyecek bir yasaklı madde kullandıysa tabii ki bir kusuru olabilir ve hatırlamıyor olabilir.
Şimdi Hülya Hanım sizin dediğinize göre de bir canlandırma yapalım. Çünkü sizin dediğinize göre gerçekten de bu açıdan düşününce kadın ne oluyor lan deyip oraya aslında bir şekilde orada hani kendilerine zarar verecek bir hareketle mi gidiyor?
Evet. Panikle gidiyor. Evet, panikle oraya panikle gidiyor o tarafa.
Yani bak manyaklara bak derken sadece oyun oynamak, hayır sadece evet sadece bir de oyun oynamak manyaklara bak dedirtecek bir şey değil, devamlı oyun oynuyorlar zaten.
Vallahi aşağı inemez. Hayır, kesinlikle. Vallahi aşağı inemez diyor. Evet, aynen. Gündüzden başlamışlar zaten oynamaya.
Belki de ya yatağın üstünde ya camın önünde bir şey yapıyorlar ya manyaklara bak hani bir zarar göreceksiniz. Vallahi aşağı inemez, vallahi işte bırak.
Kesinlikle.
Şimdi yatağın üstünde olsa aşağı inemez demez.
Evet.
İnilir.
Evet iner.
Yatağın üstünden inilir yani. Yani yatağın üstündeki birine vallahi aşağı inemez demezsiniz.
Evet. Denmez. Evet.
Yatağın üstünden ayakta da olsan inersin.
Kime dersin? Ya camdan ayağını sarkıtmıştır biri.
Bir sorun. Başka bir yer, komodinin üstünde miydi acaba bilemiyoruz.
Heh, biri camdan ayağını sarkıtmıştır.
Ha komedinin üstünde de dans ediyor olabilir.
Komodinin üstünde miydi? Yani bilmiyoruz. Yani yatağın üstünden iner ama komodinin üstünde Yani bilmiyorum, belki orası olabilir.
Komodinin üstüne çıkmış olabilirler. Ha, şuradan bak göstereyim. Belki burada da verin arkadaşlar, ben bir göreyim.
Ve tedirginlik yaratacak bir nokta bakın orası.
Bakın şimdi kızlar bu noktada oynadığı için demek şurayı istiyorum. Şurada da yani belki şurada yatakta dans etti. Buradan ayağını buraya attı, burada dans etti. Vallahi aşağı inemez, bırak gelin diyor, gel diyor. Yani belki de indirmeye çalışıyor.
Evet. Tabii.
O da belki bırak diyor.
Tabii kesinlikle.
Bakın bırak. Bırak diyor yani.
Evet.
Ya bırak, yapma diyor, ben yapacağım, dans edeceğim. Bu arada tekrar Hasan hocamızın da dediği gibi söylemek istiyorum. Burada tek alkol içen Güllü Hanım değil muhakkak. Yani muhtemelen %80 kızlar da alkollü.
Ve neden bakılmadı onlara?
Yani evin içinde eğlence yapmışlar. Alkollerini birlikte içmişlerdir. O zaman onun için çok da net hatırlamadığı ya da gerçekten yanlış bir durum, orada yanlışlıkla bir durum olduğu için onu kapatmak için de bunu söylüyor.
Söyleyemeyebilirler, evet aynen.
Yani çünkü
Ya Esra'cığım şöyle söyleyeyim. Şimdi gördüğümüz komodin hemen hemen neredeyse camın yarısını kaplayacak şekilde.
tabii.
Bakın neredeyse camın yarısını kaplıyor. Şimdi oranın üzerine çıktığında bir insan zıplamaya oynamaya kalkıyorsa, hani belki de annemi korkutayım orada oynayayım. Hani anne korkuyor ya cam kenarlarından.
Hı hı. Evet.
Orada oynarken vallahi aşağı inemez deyip kızına doğru lavabodan çıkarken belki gördü o görüntüyü o esnada. Gitti kızını oradan almaya kalktı belki de. Ya da orada kim? Kızı mı, diğer arkadaşı mı? Kim oranın üzerindeyse. Ama ben burada niye de çok üzülüyorum? Sadece orada şüpheli bir ölüm var. Bu sadece rahmetliye değil. Orada olan iki tane kızın da kan testine tabi tutulması gerekir. O odanın tamamıyla karantina altına alınıp hiçbir şeye dokunulmaması gerekir. O odadan doku örnekleri, parmak izleri alınması gerekir. Evdeki çöp kovasının içine kadar bakılması gerekir. Her şeye bakılması gerekir ya. Ne oldu? Güllü alkollüydü, camdan düştü, öldü, El Fatiha. Biz böyle deyip kapatacak mıyız bu durumu ya?
Hı hı. Yani bu konuda çok size katılıyorum.
Hayır.
Çünkü şimdi ben her zaman yani kendi kişilik yapım olarak da bana mantığıma uymayan bir şey her zaman şüpheyle yaklaşırım.
Aynen öyle.
Şimdi Tuğyan çok üzüldüğüne %100 inanıyorum.
Kesinlikle.
Ama bu ifade benim hiç mantığıma uymuyor.
Evet.
Yani iki kızın orada hiçbir şey görmemiş olması, bu kadar küçücük odada düşerken görmedik, etmedik. Ne oluyor lanı zaten sarhoşken hep söylerdi. Camı annem açardı, temizlik yapardı, kayardı. Ve bu kadar arkadaşları bu kadının yükseklik korkusu olup temizlik yapan hanıma dahi cama yaklaştırmadığını özellikle vurgulayan insanlar varken burada bir tuhaflık var.
Evet. 3 aydır cam sildirmemiş. Ya.
Bilerek bir şey yapılmamış olabilir ama burada tak tuk sesleri, bırak bırak sesleri orada bir şey bir şeye sebep olmuş olabilir gibi gözüküyor.
Evet. Kazaya sebep olmuş olabilirler. Evet.
Doğru.
Çünkü kadın onlara dönüp oraya o tarafa bakarken dönüp diyor ki vallahi aşağı inemez. Yani öyle bir yerdesiniz ki bak aşağı inemezsiniz, dikkat et der gibi. O cümle öyle bir cümle.
Evet. Hülya Hanım, çok
Ben o cümleye takık durumdaydım zaten.
farklı bir bakış açısı getirdiniz. Çok teşekkürler. Şimdi izleyicilerimizin de o yüzden fikirleri çok önemli.
Rica ederim ya, ben istiyorum bir an önce.
Bizim gözden kaçırdığımız şeyler olabilir çünkü.
Ya biz bilelim. Evet. Ben istiyorum biz bilelim ki hani bu kadıncağız kazayla mı düştü?
Teşekkür ederiz katıldığınız için.
Ama kazayla düşmediyse, buna birisi oyun yaptıysa, bilerek o odaya çekildiyse, bilerek işte onlar yapıldıysa, yani Yüce Allah'ın adaletine bırakıyorum. Ne diyeyim ben? Ben Yüce Allah'ın adaletine bırakırım yani.
Peki siz?
Çünkü bu ülkeye bir daha bir Güllü gibi bir ses gelmeyecek yani. Gelmeyecek.
Peki Hülya Hanım, size çok
Ve rica ediyorum kimse de Güllü şarkılarını okumasın ya. Lütfen okumasın. O ona has bir duygu, o ona has bir hançere. Güllü'nün şarkılarını okumasınlar. Güllü hayattayken Güllü'yü tap haline getirmeyenler. Şimdi ne oldu birden? Ne oldu? Herkes birden böyle bir şey arayışına girdi. Yapmayın bunu ya. İnsanlar öldükten sonra insanlara kıymet vermeye kalkmayın. Kalkmayın arkadaşım, yapmayın bunu. Kadın hayattayken niye kadınla ilgilenmediniz?
maalesef bizde birazcık böyle şeyler var. Hep kaybettiğinde, yok olduğunda, öldüğünde bazı şeylerin kıymeti biliniyor.
Evet.
Çok doğru söylüyorsunuz.
Yani Hülya, ben bir Hülya Bozkaya olarak değil, bir vatandaş olarak söylüyorum. Güllü'nün şarkılarını kimse okumasın kardeşim. Buradan yapımcılara sesleniyorum. Hiçbir sanatçıya Güllü şarkıları okutmayın. Onun verdiği duyguyu hiçbir kadın, hiçbir solist veremez.
Hı hı. Halkı çok temsil eden, halkın içinde olan bir kadındı. Çok seveni vardı. Gerçekten de çok seveni vardı.
Kesinlikle.
O yüzden size son bir kişisel soru soracağım. Siz ne olduğunu
Tabii ki.